Arkadaşlar günaydın. Herkese hayırlı günler. Bugün folluklardan yumurta toplarken bir şey fark ettim. Bakın. Tavuk biri kaçtı. Bunlar daha yumurtlamamışlar. Evet, bunlar da daha yumurtlamamışlar. Lakin Light Brahma tavuğumuz bugün yumurta kontrol ederken gürk olmuş. Evet, kuluçkaya yatmış yani arkadaşlar. Evet, folluğun içinde. Bunun altına bu hayvanı ben gürke yatıracağım. Yatsın. Bakın, gürk olan hayvanın belirtileri böyle garip garip ses çıkarır, tüylerini kabartır. Bakın. Evet. Yani bu kuluçkaya yatacak. Büyük ihtimalle civciv çıkaracak. Tam da yerine yatmış. İstesek böyle bir yere yatmazdı. Şimdi ben bunun altına karışık şekilde yumurtalardan koyacağım. Evet. Buradan toplamış olduğumuz yumurtalarımızdan bir 4 tane astrolop koyacağım. Evet. 2 tane bir koyayım. Evet. O zaten kendisi almaya başlar altına arkadaşlar. 2 tane koydum. Evet. Evet. 2 tane daha astrolop koydum. Evet. Evet. Rır koyacağım. Rır yumurtalarımız maşallah gayet iyi. Evet. 3 tane rır koydum. Al kızım. Evet. Şimdi bunun altında fol vardı. Bunları alalım şu tarafa. Evet, kendi yumurtası var. 2 4 6 8 9. 9. Evet. Bir tane daha koyayım. 10. Evet. 2 tane de Gold Brahma koyacağım. Çeşitli bir şekilde bir çıkım alırız. İnşallah. Evet.
Arkadaşlar size bir bilgi daha vereyim. Bazı arkadaşlarımız gürk yatırıyorlar ve bilgisizce yatırıyorlar. Şimdi gürk tavuğu yatırdığımızda yapmanız gereken en büyük şeylerden birincisi, ilk önce yatan hayvanı bit tozu ile koruma yapmanız lazım. Yattığı yere, sırtına, kanatlarının altına bit tozu dökeceksiniz. Sonra arkadaşlar gürk yapan en büyük yanlışlardan birisi, gürke yatan hayvanın hemen yanına suyunu, yemini hemen yanına koyuyorlar. Hemen yanına su ve yem konmaz arkadaşlar. Neden? Çünkü bu hayvan kuluçka yattığı için ayakları, vücudu uyuşuyor. Yanında olduğu için hiç kalkmıyor ve bu hayvanın ölüm riski daha çok artıyor. O yüzden kuluçkaya yattığı yerden uzaklara, yani 2 metreye 3 metre ileriye suyu yemi konulursa acıktıkça inip oradan suyunu yemini içip çıkıp geri yuvaya gelecektir. O yüzden ayaklarının uyuşması, vücudunun kasılması gidecektir. Yanına kesinlikle yemini suyunu koymayın arkadaşlar. Hayvanı da fazla rahatsız etmeyin. Ben birazdan zaten kapısını kapatacağım. Suyu yemi yattığı yerden uzak olsun ve hayvanı bit tozu ile koruma yapın. Ben şu anda yeniden birdenbire fark ettiğim için birazdan üzerine bit tozu uygulaması yapacağım. Kanatların altına ve sırtına, yelelerin altına, şu kısımlara, şuraya, kanatların altına, şu yuvanın içerisine, oralara bit tozu dökeceğim. Hayvanı koruma altına alacağım. Sizler de o şekilde yapın. Yemini suyunu yanına koymayın. Kapalı bir alan olsun. Bir de yapılan ikinci bir yanlış. Gürk yatan tavuğun yanında başka tavukların olmaması lazım. Çünkü onun yattığı yere yumurtlamak isterler. Rahatsız ederler. O yüzden sıkıntı olur. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Bereketli hayırlı günler olsun.